Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere yattığınız yerden para nasıl kazanılır, nasıl kazanabilirsiniz onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Bismillah. Görüyorsunuz, yatıyorum. Öyle uğraşmaya son. Bakınız, yatıyorum, yattığım yerden para kazanıyorum. Size tavsiye ederim. <clears throat> Bismillah.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yattığınız yerden para kazanmak bu kadar kolay. Bakın üç dakikada elli lira kazandım. Siz de bu taktiği uygulayarak para kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.